Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir garip olay yaşadım arkadaşlar. Şu an saat gecenin 11.30'u. Yaşadığım olayı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Normalde siz savaş topunda kaç kupa alırsınız abi? 8 kupa alırsınız değil mi? Birinci olduğunuzda, savaş topunu kazandığınızda, takımınız kazandığında 8 kupa alırsınız. Nedense bilmiyorum, oyunun bug'ı mı yoksa bana öyle bir şans geldi bilmiyorum ama ben artı 12 kupa aldım. Birazdan yaptığım maçı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada maçı hızlı yaptım yani. Hızlı hızlı bitirdik maçımızı yani. 1 dakika 59 saniye gibi falan bitti maçımız arkadaşlar. Direkt çıktım. Böyle ne bileyim 8 alması yerine 12 yazdı. Ben birden korktum böyle. Tedirgin geldim buraya abi. Savaş günlüğüne. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın tam şu ortadaki zafer. Artı 12 kupa abi, nasıl olabiliyor bu?
Created with free version for non-commercial use.
Bakın diğerlerine bakın, alttaki savaş şeylerine. Artı 8 var. Normal ama artı 12 nedir ya? Arkadaşlar yani bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Yani normal ikisi de savaş topu. Bakın savaş topu ikisi de yukarıdaki. Dediğim gibi arkadaşlar yani bakın normal maçlarımda artı 8 almışım. Buraya gelince artı 12 yani arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum. Belki yıldız oyuncu oldum diye vermiştir ama öyle de sanmıyorum. Çünkü onu alttakinde de yıldız oyuncuymuşum ve artı 8 vermiş. Burada da yıldız oyuncuymuşum, artı 12 vermiş. Nedenini anlamadım abi. Çok garip bir olay yani. Şimdi ben bir tekrardan şöyle izlemek istiyorum. Evet, maçımız hızlı sürdü bu arada. Jesse olan benim. İzleyin abi. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda ben canlı yayını yarın açacağım. Bugün çekiyorum, yarın açacağım. Bakın şu an 2 dakika dolacak ve gol atacağız. Evet, yukarı doğru çıkalım. Evet, gol atacaklar şu an. Biz gol atacağız yani. Bak 57 tam. Biri 57 gibi 1 dakika 57 geçe gol attık ve çıkıyorum, artı 8 yazıyor bakın. Burada artı 8 yazıyor abi. Peki ben niye artı 12 aldım? Abi çok şaşırtıcı bir olay gerçekten yani ya. Ya bug falan mıdır bilmiyorum yani. Tek bana mı oldu bu, hiçbir fikrim yok. Artı 12 abi. Vallahi ben şaşırdım arkadaşlar yani. Bir nedenini biliyorsanız da yoruma yazabilirsiniz. Nedenini ben de bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar öylesine bir savaş topu oynayalım.
Created with free version for non-commercial use.
Belki <laughs> rast gelebiliriz yani artı 12 kupayı abi. Yani ilk defa artı 12 kupa alınca şaşırdım.
Hadi Alaşağı haritasında değiliz. Orada olsak neyse. Mortis Taret'imi öldürdü. Güzel. Taret Mortis'i öldürdü arkadaşlar. Bu arada gece olduğu için konuşamıyorum. Leon sakin ol kardeşim. Hiç gözükmüyorsun kardeşim. Bizim Mortis hiçbir şey yapamıyor ya. Ya abicim. Kalenin dibine kadar girilir mi arkadaşlar? Gelin şimdi. Ha, gelemezsiniz tabi taretten değil mi? Anca ateş edersiniz uzaktan. Daha önce arkadaşlar bu olayla karşılaşan varsa yorumlara yazsın. Dediğim gibi yani acayip şaşırdım çünkü ben böyle gördüğümde. Bu arada montaj falan değil arkadaşlar, gerçekten yani montaj yapmayı üşenirim ben bu saatte. Yapmam da zaten. Abi bir tane bile gol atamadık ya. Allah hayır. Oo güzel. Güzel kurtardık abi. Tamam, sıkıntı yok.
Created with free version for non-commercial use.
Bu maçı kazanamayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Bizim Taret iş yapıyor arkadaşlar ya. Taret'i kaleci olarak işe mi başlasak, ne yapsak?
Yok ya.
Abi bunlar da var ya sağlam bir şey çıktı valla. Ölmüyorlar. Yani bugün, yani bu gece montajlayacağım bu videoyu. Video zaten kısa olacak. Kapak fotoğrafını da yapıp direkt yarın sabahleyin atacağım. Sabah dedim yani canlı yayına gireceğim. Canlı yayın bittikten sonra atarım. Canlı yayında bu arada 10 saat 10'da başlayacağız canlı yayına. Gelmeyi unutmayın. Yeni oyun çıkacak. Evet. Truck Simulator Ultimate diye bir tane oyun herhalde. Zooms Games'in bir oyunu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da videomuza like atmayı unutmayalım. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.